yirmi sekiz Şubat davası kapsamında hala hapiste beş tane general var. Çetin Doğan seksen üç yaşında, Feyzi Türkeri seksen iki yaşında, Yıldırım Türker seksen iki yaşında, Cevat Temel Özkaynak yetmiş sekiz, Erol Özkaynak yetmiş yedi yaşında. Ve daha geçen sene seksen beş yaşındaki Vural Avar'ı yirmi Aralık'ta cezaevinde kaybettik. Üzüntü verici bir durum. Çetin Doğan hastaneye kaldırıldı. Yaşam mücadelesi veriyor. Dosyalar imza, infaz savcılığından Adalet Bakanlığı'na gönderildi. Ve şu anda Cumhurbaşkanı'nın imzası bekleniyor ama imzalamıyor. Ne acıdır ki üç kişinin katili yetmiş bir yaşındaki Hizbullahçı Mehmet Emin Alpsoy Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla tahliye edilirken bu generaller ölüme terk ediliyor. Aralarındaki fark ne? Bu generaller bu ülke için bu ülke için savaşmış vatansever subaylar, diğeri ise domuz bağıyla insanları öldüren Hizbullahçılar. Ben bunu kınıyorum ve Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bu generallere anayasal çerçevesinde hakları olan tahliye kararlarını verin. Cezaevinde bizim askerlerimiz ölmesin, ölmesini de istemiyoruz.